Merhaba, Derya Deniz ben. Yaklaşık 2 aydır Kiteboard Gökova'da yoga dersleri yapıyoruz hep birlikte. Yoga ve kite birbirini çok destekliyor. Özellikle tüm gün yorulan bedenler kite esnasında surf yaparken kasılan kaslar veya yorulan bacaklar yoga ile esniyor, rahatlıyor ve yoganın aynı zamanda zihne de biraz etkisi oluyor. Zihni boşaltmak, tüm günün yorgunluğunu hem beden hem zihin olarak atmak için bize çok desteği oluyor. Ve gördük ki buranın da gerçekten böyle bir derse, yogaya ihtiyacı varmış. Kite sonrası akşam üzeri gün batımında güzel bir güneş batışıyla derslerimize çok yoğun bir ilgi oldu. Çok mutluyuz bunun böyle olmasından ve hepinizi derslerimize bekleriz.